B T V ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Beşiktaş zorlu dediğimiz deplasmanda, zorlu olacağını düşündüğümüz deplasmanda Samsunspor'a karşı tıpkı Oktay Derelioğlu'nun söylediği gibi ilk otuz dakika sakin oynadı. Ama otuzdan sonra gaz öyle bir açtı ki şu anda iki sıfır önde deplasmanda Beşiktaş. Herhalde üç büyükler arasında en etkileyici performans diyebilir miyiz Oktay abi? İlk yarıda Beşiktaş'ı nasıl gördün?
Yayın öncesi tahminimiz tuttu.
Evet abi.
Ee, şu anda lige hazır. Formda takım Beşiktaş ama beni Samsun yanılttı.
Ne gibi abi?
Neden yanılttı? Samsun beklediğimden daha iyi bir organize takım, daha iyi bir görüntü ortaya koydu.
Çıktı ortaya.
İnanın Beşiktaş'ın e, golüne kadar çok etkili atağı vardı diyemem. Oyunu tuttu ama e, Samsun e, geçiş oyunlarında özellikle Muya, e, yeni alınan oyuncu galiba Antwerp'ten alınmış.
Evet. Evet abi.
Çok kaliteli bir oyuncu. Sol taraftan e, Svensson tarafından fazlasıyla zorladı. E, pozisyonlar buldu mu? Buldu. Pozisyon öncesi fazlasıyla buldu. Atak göründü. İki tane kritik e, dokunuş var. Gedson, Fernandes ve Musrati'nin rakipten topu çalışları. Bunlar çok etkiliydi. Maç önü Gedson'un daha önde oynaması gerektiğini söylemiştik.
Söyledin ki
Aynısını e, Van Bronckhorst vermiş.
ama bir yandan da hem bu iki oyuncu da top kapma konusunda kene gibiler.
Ama kesinlik, kesinlikle çok çok iyi e, alan e, kapattılar.
Çat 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 çat.
Pozisyon aralığı e, gayet e, iyiydi. Takım boyu e, yerindeydi. Atılan ilk gol var ki e, müthiş yani Premier Lig'de, La Liga'da işte e, Foden'ın veya Suarez'in e, son yaptığı asistlere bakın. Onun gibi Semih'in yaptığı bir asist var ki muhteşem.
Oo.
Semih'in e, yani Semih aldı at dedi. Tamam, orada Immobile'nin serseri topu göğsüyle yumuşatıp indirişi var. Orada Semih ne yapabilir? Belki Ferna, e, Rafa'nın koşusuna inanmayabilir fazla veya şutunu denemeyebilir. Daha ürkek davranır. Topu önü boş alayım öne gideyim der ama tek hamlede yirmi metre otuz metre ip gibi bir pas attı. Semih Kılıçsoy'un aşama yapacağı hareketler bunlar.
Foden gibi dedin.
Ya Foden gibi
Premier Lig seviyesinde bir pas geldi.
Rafa da
Orta sahadan Rafa Silva'ya doğru Semih Kılıçsoy'dan.
Rafa da o kadar güzel koşuyu gösterdi ki o koşuyla buluşturdu ve o da son vuruşu yaptı. Kilidi açtı. Arkasından dün hatırlıyorsun Fenerbahçe <clears throat> Adana Demir maçında şunu konuştuk.
Fenerbahçe takımı sanki kazandığı kornerlerin hepsini avantaj değil dezavantaja çevirdi.
Evet. İkinci gol işe geliyor yani.
İkinci gol içinde Beşiktaş'ın tamamıyla yine iki kişi gittiği, bir tanesini içeri kat edip e, topla buluşan adamın sanki içeriye atacakmış gibi arkadaki adamın tekle buluşup kalması, Masuaku'nun kesti, Paulista'nın kafa vuruşu organize çalışılmış bir korner e, kullanışıydı.
Korner. Evet.
Şunu son zamanlarda görmüyoruz takımlarımızda.
Ya Beşiktaş'ta hoca takımı, bir de şunu da so- söylemiş sormuş olayım.
Yani
Oktay abi rakibi karşılayacak Beşiktaş. Senle de konuştuk bunu. Şu şekilde bir karşılama var abi. Rafa burada, Immobile burada. Ve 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 abi hatta şunla şöyleler.
tabii dört dört iki karşılıyor. Pozisyon daha da al. Evet. Şuraya kadar al.
Ya, ya da şöyle yapalım.
Şuraya kadar al.
Şu, şu, pardon, komple aldım.
Şuraya kadar al.
Komple aldım, fazla aldım. Şunları alayım. Evet, şunları alalım. Şöyle. Şöyle abi.
O, onları değil, şunları da biraz şöyle al.
Evet abi.
Şöyle aldığında, şöyle geldiğinde şurada bir kitliyor. Yani yani tam şeyi al, e, çizgiyi al.
Aynen öyle. Beşiktaş takımı. Dur bir saniye şunu bitireyim. Heh. Şunu da aldım.
Çizgiyi, çizgiyi çıkart.
Aa bravo.
Çizgiyi çıkartırsak, çizgiyi tam orta sahanın yay pozisyonunda alırsanız bunlar zaman zaman bu olur, bu olur, değişebilir ama şöyle ortadan çekersen şu mesafe tam karşılama mesafesidir.
Buyur abi. Evet abi. Be
Bu mesafeyi topun kapışına göre, topu sahiplenmeye durumuna göre ya uzar, uzarken en arkadaki adam da şuraya kadar gelir.
evet.
Şuraya kadar gelir. Burada dribbling yapıp buraya koştuğunda Immobile diyelim aldı. Buradan belki Rashica destekler, Gedson destekler, Rafa, Semih'in koşusu. Buradaki ana tema topu kaptıktan sonra çabuk kaptırmadan ya topu, topa sahip olmaktır ya da atak sonlandırmaktır. Bu gol olabilir, korner olabilir, avut olabilir, penaltı olabilir ama tekrar top kaptırılmaz.
Evet.
Bunu Beşiktaş yapıyor. Ha, Samsun beni yanılttı derken pozitif yönde yanılttı.
Ya iyi futbol oynuyorlar.
Şimdi orta sahada dikkat et, Beşiktaş takımına baskı yapıyor.
Evet abi.
Ve baskıyı yaptığında top rahat alamıyor.
Topu almaya çalışıyor, kapıyor da.
Beşiktaş'ın şu anda eğer takım oyunu organizasyonu olmasa, usta ayakları olmasa ve Samsun takımı şu anda galip pozisyonda olabilirdi ilk yarı itibariyle.
Evet, çok kaliteli takım abi Beşiktaş. Samsun takımı Fenerbahçe'ye karşı oynamış olsaydı ne olurdu?
Şu an galipti ilk yarı.
Ne diyorsun abi ya?
İlk yarı galipti.
Galatasaray'a karşı?
Ona da galipti.
Oo, Samsun takımı şu anda Beşiktaş değil de Trabzon, Fener, Galatasaray'dan biriyle oynasaydı galipti diyor Oktay abi.
Trabzon'a da karşı galipti. Çok etkili, çok e, baskıyı, presi ve atak sonlandırmayı ve takım savunması onlar da bu bütünlükte doğru yapıyor. Alan paylaşımını da doğru yapıyor. Ama Beşiktaş nasıl çözdü Samsun'u?
Abi bir uzun top, iki pas.
İğne deliği var ya, iğne deliği.
İğne deliğinden geçirdi.
Oradan ipliği geçirerek çözdü.
Kim o ipliği geçiren?
Semih Kılıçsoy.
Hakikaten iyi, iyi geçirdi.
Immobile, Immobile, Semih Kılıçsoy, Rafa üçgeninde kilidi açtı.
Abi bu
Arkasından e, ölü top organizasyonu yine beklemedikleri bir şey, klastı, inanılmaz klastı.
o da çok klas değil miydi abi? Şuradan verdi, aldı.
Yani
İçeriye orta, gol.
şu an Samsun takımı da ligin hazır takımlarından bir tanesi diyebilirim ilk yarı itibarıyla.
Biz Koley'den gol bekliyoruz derken bir de Paulista.
Kole de atabilirdi. Top ona geldi.
Evet.
Boşlukta iyi zıpladı, vurdu. Yani şeyin ikinci yarıda daha etki göstereceğini düşünüyorum Samsun'un. Ve burada Beşiktaş takımı bu savunma anlayışıyla, takım savunma anlayışıyla özellikle El Musrati ve Gedson uyum anlayışı, pozisyonu e, alışları, topu kaptırdıklarında hangisi kaptırdığında çabuk dönüyor veya biri kademesine çok çabuk dönüyor. E, kenar oyuncular mesela beni beni mesela Svensson da çok şaşırttı.
Mesela Be- Beşiktaş üçü atabilirdi. Niye atmadı abi sence Oktay abi? İyi anlamda.
İyi anlamda. Ve üzerine koy
Beşiktaş üçü, üçü bulabilirdi ilk yarıda. Niye zorlamadı abi?
zorlamadı çünkü oyunun e, daha doksan dakika var. Oyun her an çözülebilir iki tarafa.
Abi
Nasıl çözülebilir? Samsun takımı diri bir takım.
Van Bronckhorst'tan bir açıklama var bu arada. Doğru diyor. İlk yarı üçe bul- bulabilirdik ama bu yıl ilk yarılar iki, ikinci yarı üç tane atacağız diyor.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Galatasaray aynı tarife.
Olabilir. Şu andaki tarife e, ona uygun buluyor ama geçen haftaki beşlik tarifedeki rakip daha zayıftı görünümü.
Tabi.
Görünüm olarak sahadaki. Daha, daha zayıftı.
Galatasaray'ın görünümü daha zayıftı Samsun'a göre. Bak Oktay abi manşet veriyor.
Samsun şu an Samsun
Galatasaray şu anda Samsun'dan bile daha az hazır.
geçen haftaki geçen haftaki görünümü daha e, negatifti Samsun'a.
Geçen haftaki Galatasaray.
Samsun pozitif bir takım ve böylesine güçlü bir takıma karşı ilk otuz dakika direnebildi. Kalesinde tabii Mert gibi çok büyük tecrübe de var. Yani mesela e, bir pozisyonda sağdan bir pozisyon var, giriş e, çıkarttılar.
Kesinlikle ya.
O e, zenci yabancı bir oyuncuydu. Şuraya içe vuruşu var. Yatarak aldı mesela o pozisyonda. Net gol pozisyonuydu.
Yine o offside olan pozisyon da yani baktığın zaman tabii.
Çok ince ince bir pozisyon. O da gol olabilir. Yani Samsun golü zorluyor.
Aynı.
Şimdi iki sıfırda ne yapacak Samsun? Daha da yüklenecek. Eğer burada Beşiktaş takımı aynı karşılamayı yapıp bu çıkışlarda Semih'le Semih'le birlikte Gedson'un dikine rakip arkası koşuları var. Immobile'nin buluşmaları var. Svensson çok geliyor. Ee, Musa, Masuaku uzun topları çok iyi.
Gidiyor geliyor gidiyor geliyor.
Eğer bunlarla bu oyuncuları buluşturup topu kapıp yani e, şöyle söyleyeyim, şu bölge özellikle Şu bölge, şu yani Beşiktaş'ın şu bölgesi, yani şu bölgesindeki ataklarda Paulista ve Koli, özellikle Paulista Rafa'yı fazlasıyla buluşturmak istiyor.
Geri dörtlü. Topla.
Rafa'yı buluşturduğun her topta adam eksiltiyor.
Tehlike. Tabii.
Adam eksilttiğinde muhakkak Semih'in bindirmesi, Gedson'un bindirmesi ve Immobile ile buluşturmasında rakibi eksik yakalayabilir. Eksik yakaladığında da maç üç dört olabilir. Ama dediğim gibi Samsun gole çok yakın bir oyun anlayışı var.
Peki Oktay abi şunu sorayım.
Gole yakın oynuyor.
Beşiktaş niye bu kadar ilk otuz dakika pozisyon verdi? Yani ben çok derli toplu görüyorum Beşiktaş'ı ama ilk otuz dakikada epey pozisyon verdi.
Neden verdi onu söyleyeyim. Verdiği pozisyonlarda Samsun takım becerisi var.
Evet.
Yani burada Samsun takım beni şaşırttı derken pozitif hep.
Evet tabii.
Ve çok hazır ve diri bir takım şu an Samsun.
Kesinlikle öyle.
Ve fizik kapasitesi de yüksek. Yani nereden onu anlıyorum? Takım boyundan anlıyorum. Takım boyunu hiç bozmuyorlar. Dikkat et, yedikleri ilk gol tamamıyla beceri işi takımın, yani karşı takımın becerisiyle yapmış oldukları hata, ne dedim?
Tabii abi.
İğne deliğinden iplik geçirdi.
Be- Beşiktaş altı saniyede falan gol buldu. Topu kaptı.
Yani adamların bariz bariz bir hatası.
Bir çekme. Semih bir pas. Rafa Silva çok klas.
Rafa Silva'yı iki sıfırdan sonra boş geldi. Rafa Silva bir tane burada ne yaptılar? Hemen düşürdüler.
Evet.
Sarı kart yedi.
O hatırlıyorum.
Yani Samsun takımı hata yapmadan iyi oynayarak iki sıfır mağlup. Bak, hata yapmadan iyi oynayarak taraftarını da memnun ederek iki sıfır mağlup.
Bu yılın sürpriz takımı Samsun olabilir mi?
Erken bunu söylemek için.
Ama hani hazırlanmış olması.
Şu anda görüneni söylüyoruz. Görüneni konuşuyoruz ve görünen
Hani sanki böyle Adana Demir ve Hatay'ın çok önünde gibi abi.
çok fazlasıyla, fazlasıyla, fazlasıyla ama bu, bu da çok büyük bir artı Beşiktaş adına.
Değil mi? Ya, ya da Trabzon'un bile bayağı önünde gibi duruyor.
Neden çok büyük bir artı?
Böyle bir takımı deplasmanda yeniyor.
Böylesine hazır, diri ve e, iyi bir takımı deplasmanda seyircisi önünde ilk yarı iki sıfır, ikinci yarıda e, bu oyunu, bu oyun taktiğini e, sürdürürse fark olma ihtimali yüksek diyorum ben.
Sürdürürse ya Beşiktaş beşi bulabilir diyorsun abi.
Bulabilir. Bulabilir.
Peki abi e, Immobile'yi nasıl buldun ilk yarıda? Yani Rafa Silva Semih çok ön plana çıktı
Immobile topla buluşamadı, pozisyona giremedi ama hep doğru koştular. Golün öncesinde göğsüyle Semih'in önüne, yani Semih sen bu e, asisti yap.
dedi adeta.
Yani ben sana bunu lop bırakıyorum topu e, önüne, sen bu vuruşu yap. Tabii sol ayakla o vuruşu yapıp Rafa'nın önüne koşu yoluna ofsayta düşmeden ve rakibe e, müdahale etmeme durumunu hesaplayarak, çünkü çok büyük bir geometri vardı orada. Çok büyük bir anlık e, pas kalitesi vardı. Pasın şiddetini bir kere ayarlayacaksın. Pasın e, gidiş kalitesini ayarlayacaksın. Hızını ayarlayacaksın. E, ve e, Rafa'nın hızını ayarlayacaksın. İkisini, hepsini ayarlayacaksın.
Hepsini korkunç bir matematik var.
Üçünün de matematik içerisindeki birinci pay baktığında e, Immobile gibi gözüküyor ama birinci pay Semih'in, ikinci pay Rafa'nın o koşusu, üçüncü pay Immobile gibi görünüyor.
Semih.
Ama bu bu üçünün de bir tanesi eksik yapsa olmaz.
Rafa'nın vuruşu da çok iyi değil mi abi ya? Olmaz. Yani
Rafa'nın vuruşu zaten son derece klas ve sakinlik.
ben ben birinci golü çok sakin değil mi?
Buzdolabı gibiydi. Yani golü atacak adam her zaman golcü. Yani gol işini iyi bildiğim için eğer orada panik yapıp e, düşünmeden veya işte hızlı hareket edeyim mi, panik mi yapayım, o işe girdiğin an kaybediyorsun.
Tabii. Gol olmuyor.
Gayet kendinden emin, koşu kalitesi, topu alışı, adamları e, kontrol edişi, kaleciye bakışı, ayak dibine e, vuruşu mükemmeldi yani.
Abi bir şey söyleyeceğim. Peki ben şunu söylüyorum yorumum. İlk gol Semih Kılıçsoy'a yazarım. İkinci golü de Giovanni Van Bronckhorst'a.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Yani tam bir aslında kendi de bir sol bek.
Tabii. Tabii kesinlikle. Aslında baktığında e, bunların hepsi çalışılmış.
Değil mi?
Aslında o gol de birinci gol de Van Bronckhorst'ta yazarsın. Bunlar çalışılmış.
Yani şöyle bir şey var abi.
Bunlar hep teorik olarak e, bu e, denemeler yapılmış. Bu denemeler daha önce mesela e, yoktu Beşiktaş takımında. Bu denemeler yapılmış.
Ama bir akıl olduğu sahada çıkıyor ortaya.
Bu tabii ki var. İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Teknik direktörün dokunuşunu görebiliyorsunuz. Bunları gördüğümüzde Beşiktaş için konuşuyoruz. Neden konuşuyoruz? Gördüğümüz için.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon'la ilgili ne diyelim yani olmayan bir şeyi çok güzel, harika, mu- muhteşem mi diyelim yani?
İşte.
Anlatabildim mi? Fark bu. Şu anda antrenör farkı Beşiktaş'ta ağır basıyor.
Ve ve o yani oyuncu kali, oyuncu kalitesi de iyi, antrenör de iyi.
Bunu söyleyebilirim. Çok net söyleyebilirim. Ama oyuncu e şimdi oyuncu kalitesi Trabzon'un, Fener'in, Galatasaray'ın, Beş, e, şeyin, Fenerbahçe'nin birbirlerine denk zaten.
Kötü değil.
Yani baktığında Fener'le Galatasaray'ın hepsinden iyi.
Tabii.
E, ligin en formsuz büyük, dört büyük takımları.
A- ama buna rağmen buna rağmen abi bir Beşiktaş performansı izliyoruz ki tam bir hoca klası.
Ya ne diyorum? Samsun'un karşısında bugün Trabzon, Galatasaray, Fener olsa ilk yarı galip bitirdi.
O derece diyorsun abi. Ki Samsun Beşiktaş'a karşı da neredeyse galip bitiriyordu.
Bu kadar. Ve Beşiktaş için Beşiktaş için çok önemli bir artı bir hareket bu.
Bu çok büyük olay.
Böylesine güçlü, böylesine kaliteli görünümde olan bir takımı, mesela Samsun geçen sene böyle değildi, bu sene daha iyi.
Daha da iyi. Üstüne koymuş.
Bak ilk yarıya göre söylüyoruz.
Tabii.
Son haftalar ne olur bilemem.
Ya da maç nereye gider bilemeyiz abi.
Ben ilk yarıyı değerlendiriyorum şu anda.
Tabii.
Ben Samsun takımını çok beğendim.
Abi ben Samsun takımını beğendim. Beşiktaş takımını da çok beğendim. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı abi? Yayına gidiyoruz. Maça gidiyoruz. Özür diliyorum. Maç başlamak üzere.
Ola, olasılık e, bu hafta izlediğim şimdiye kadar en zevkli karşılaşma, mücadele.
Maç. Kesinlikle.
İki takım korakor mücadele ediyor.
Tam aslan payı.
İkinci yarıda inşallah böyle devam eder. Beşiktaş galip gelir.
Biz de güzel bir maç izleriz. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Beğendiyseniz abone olun. Eleştiriniz varsa yorum yazın. Maç sonu Oktay Derelioğlu, Can Arat, Nevzat Dindar ve ben sizlerleyiz. Hoşça kalın.